Bakalım. Devasa küpeli ablamıza tekrar dönelim.
Ya ben
Abi sen bunu niye beğenmedin?
Merhaba Murat ben. Memnun oldum tanıştığıma.
Merhaba Murat, ben de Gülsüm, memnun oldum.
Küpelerden dolayı mı?
Abi yaşlı bu yaşlı.
Çok güzel bir ismin
<laughs>
Benim babaannem yaşında.
var yani sana bayağı yakışıyor.
Çok teşekkür ederim.
Oo, ne diyor?
Ya gülümsemek bence iletişim kurmaktaki en önemli şey.
Gülsüm bu videoyu izlese senin hakkında ne düşünür?
Yani insanlar dil bilmese bile birbirlerine gülümsedikleri zaman her şey çok daha
Yok sikimde.
Buradan
kolay oluyor.
Ya haklısın.
Gülsüm'e demek istediğim bir şey var mı?
Bebekler mesela. Hiçbir şey bilmiyorlar, hiçbir şey konuşamıyorlar ama her şeyi anlayabiliyorsun.
<laughs> Fright'ın'daki gibi olmaz, merak etme.
Hayatı acısıyla tatlısıyla paylaşmak çok önemli bir şey. Yani insanlar birbirlerinin yüzüne bile bakmıyorlar.
<laughs>
Bu çok acıklı geliyor bana.
Maalesef.
Bence bu Gülsüm'ü düşüreceğiz.
Bana da.
Yanlışlıkla bile olsa düşüreceğiz.
Paylaşmayı sever misin? Mesela evini, yemeğini. Ee, bu çok kıymetli bir şey bence. Peki bir partnerin olsa ortak hesap hakkında ne düşünürsün?
Hayır. Ortak hesap sapıklıktır. Olmaması gereken bir şeydir.
<chuckles>
Ya ilişkide maddi şeyler işin içine girince olay değişiyor, insanlar değişiyor.
Abi maddi şeyler ne alaka?
Bu sadece ikili ilişkilerde de değil. Bütün insan ilişkilerinde var bu durum.
Sadece.
Bundan ötürü benim çok sıcak bakmadığım bir konu. Bana göre herkesin hesabı ayrı olmalı.
Sıcak bakmadığım diğer şey senin küpelerin.
Sen nasıl düşünüyorsun?
Ben ortak hesaptan yanayım açıkçası. Ama insanın kendi kişisel ihtiyaçları için örtülü ödenek gibi bir şey olmalı diye düşünüyorum.
Sonuçta ilişki ya da evlilikte her şeyi beraber yapmıyorsun. Her yere beraber gitmiyorsun. Tüm harcamaların ortak olmuyor. Mantıklı.
Ee, evlenmeden önce birlikte yaşama konusunda ne düşünüyorsun?
Ya farkındayım bu ülkenin gelenek ve göreneklerine biraz aykırı bir durum bu ama ne bileyim ayakkabı alırken bile önce bir deniyoruz.
Olabiliritesi var.
Ne bileyim araba alırken önce bir denemesi
Oha, böyle de denmez be adam.
<chuckles> Ne?
açıyoruz. Bu da bence bunun gibi bir şey.
Önce kadını bir sürüyorum.
Ya olay sadece seks değil, cinsellik değil. Bundan bahsetmiyorum.
Önce olay sadece seks değil.
Ama araba alırken bile dikkat ettiğim bir konuyu evlilik gibi ciddi bir konuda hiç denemeden, hiç birlikte yaşamadan evlenmek bana biraz korkunç geliyor.
Sadece sürmüyorum. <laughs> Kadın sürmek, hayat güzel, karı trip atmak.
Yani bir insan titiz olabilir, karşısındaki insan kirli olabilir, pis olabilir. İki farklı karakter birbiriyle yaşamadan nasıl anlaşacak?
Yani değişik bir bakış açısı. Neden olmasın? Peki aşka inanır mısın?
Aşka inanır mısın?
Hayır.
Hayır. Aşkın amına koyayım. Ne demek olduğunu ilk defa senden duyuyorum. Abi elbette.
Tabii ki.
<chuckles> Ne demek elbet?
Konuş artık.
Kardeşim aşka inanmıyorsan bu oyunda işin ne?
Yani gerçekten aşk varsa peki
Adama bak.
<chuckles>
uzaktan ilişki sürdürme hakkında ne düşünüyorsun?
Hayır. Olamaz. Direkt olamaz cevabı yok mu?
Ya zaten ortada aşk yoksa hiçbir türlü olmaz. Uzak ya da yakın fark etmez. Ama Özlü özledi nereye kadar? Yani insan sevdiği insanın yanında olsun istiyor ya da yakınında olsun istiyor. Onu göremedikten sonra, ona dokunamadıktan sonra, onunla bir paylaşımda olmadıktan sonra nereye kadar?
Va doğru doğru. On, on numara.
Gerçekten aşk varsa eğer uzaktan ya da yakından hiç fark etmiyor bence.
Bu varsa
İlişki devam eder diye düşünüyorum. Yani sevgi çok farklı bir kavram. İnsanlar eşlerini kaybediyorlar ama hala onları sevmeye devam ediyorlar.
eşlerini kaybediyorlar deyince şey sandım.
Yani iki insan arasındaki çok özel bir bağ aşk bence.
Arkadaşlar eşimi bulamıyorum.
Ya evet ama bunun için de emek vermek gerekiyor işte.
Abi ama bunun için emek vermek gerekiyor.
Duygular ne kadar sağlam olursa olsun bu aşka önem vermeyince, emek vermeyince bir yerden sonra kaybolup gidiyor.
<laughs>
Haklı olabilirsin. Peki ilk buluşmaya baş başa mı yoksa grupla mı gitmek istersin?
Ben niye şizofren gibi tek başıma konuşuyorum ama gelsen şuraya.
Baş başa tabii ki. İlişkinin ortalarında tabii ki arkadaşlarla oturulur, eğlenilir, sohbet, muhabbet, partilere gidilir.
<chuckles>
Bunlara okeyim, bir sıkıntı yok ama ilişkinin başlarında baş başa olmadığında sanki o sohbet araya kaynayıp gidiyormuş gibi sağlıklı iletişimin kurulacağına ben inanmıyorum. Ya bazen kızlar tek başına gelmiyor, yanında arkadaşlarını da getiriyor. Ya sanki ben ne yapacaksam ona, İnsan kendini kötü hissediyor böyle durumlarda. Sanki ben ona bir şey yapacakmışım da o da böyle tampon olarak birini getirmiş gibi hissettiriyor.
Yok, tam da öyle değil yani.
Bence bu çok kötü. Ve bu durum bana biraz özgüvensizce geliyor.
Ya hadi artık bitir şu kadını.
Yani ben biraz daha özgüvenli, kendinden emin kadınları daha çok beğeniyorum, öyle söyleyeyim.
Hakikaten. Neydi, Gülsüm müydü bu?
Ha.
Bununla da ilgisi
Milf
iki x'i
olabilir.
kardeşim bir git.
falan onun.
Sen ne düşünüyorsun?
Şu küpeleri çıkar da.
Ya milf değil oğlum. Milf değil.
Yani bu nasıl tanıştığınla da çok alakalı tabii.
Milf'in orta yaşlı olur. Bu yaşlı lan bildiğin.
Hani bir grup ortamında tanışıyorsun.
Babaannem yaşında.
Bir elektriklenme oluyor ama kendinden de emin olamıyorsun ne hissediyorum diye.
Oho. O kadar da değil. O kadar da değil. Bu bu arada
altmışı var.
Ee, yani sonra düşünüyorsun, ne yapacağına karar veremiyorsun.
<laughs> sadece vücudunda kırışıklıklar var diye diyorsun.
Hani belki ilişki devam etmez, ilerlemez, işte karşı tarafa mahcup olmayayım gibi şeyler düşünüyorsun.
Abi evet.
Kardeşim kadın yüzüne bakmıyor sadece.
Im, Ama benim de tercihim tabii ki baş başa vakit geçirmek olur.
Biraz kilo verse, yüzüne baksa, estetik yaptırsa, dudak dolgusu, küpeleri değiştirse, biraz piercing,
Olabilir tabii ki. Her ilişkinin dinamiği farklı. Aynı şehirde yaşıyorsun ama katman katman insan var. Herkes birbirinden farklı. Sonuçta benim bu söylediklerim teorik.
bir gözlerini çektirse, kırışıklıkları kapatsa, gözaltı morluklarını alsa falan.
Hayatta bazen öyle durumlar oluyor ki söylediklerimin tersini de yapabilirim. Bunlar hayatın içinde olan şeyler.
Kardeşim o kadar şey yaparsam benim babaannem de güzel olur.
Çok da kesin konuşmamak lazım.
<laughs> Ne babaannesi, sen bile güzel olursun.
Ya bu sözünü çok seviyorum. Aynı şehirde katman katman yaşam var.
<laughs>
Evet, çok haklısın. Yani bazen insan yalnız kalmak istiyor ama yalnız bile kalamıyor.
Abi bu yaşına kadar nasıl bekar ya ben anlamadım.
Yani yalnızlık çok çok önemli bir şey.
Aynen katılıyorum sana.
<laughs> Abi yaşını soramıyor muyuz şu kadına?
Çok katılıyorum hem de.
Peki meditasyon yapar mısın böyle zamanlarda?
Meditasyon yapar mıyız?
He, yaparım.
Yaparız tabii.
Arada bir mezara girmiş gibi böyle meditasyon yapıyorum. Kendimi mezarın içinde hayal ediyorum.
<laughs> Kadın meditasyona başladı bak.
Tövbe tövbe.
<laughs> Meditasyon yapıyor şu an. Cevap verince meditasyon bitecek. İsterim ne lan? Meditasyon yapmayı isterim.
Yapmıyorum ama isterim.
Yo, yaparım.
Ya birkaç sene önce bir arkadaşım vasıtasıyla başlamıştım. Hatta o zamandan beri ne zaman böyle canım sıkılsa, kendimi kötü hissetsem hemen başlıyorum meditasyon yapmaya.
Yani bu tabii böyle e, hemen anlatılabilecek bir şey değil. Oldukça zor bir süreç ama hani bazı şeyleri keşfettiğin zaman her şey daha kolay olabiliyor.
Abi niye soruyorsun o zaman?
Ben şöyle bir yöntem izliyorum. Bir imaj getiriyorum. E, o imaj da benim için bir zeytin ağacı. E, çünkü çocukluğumu hatırlatıyor bana. Dedemin bahçesinde bir zeytin ağacı vardı ve oraya gittiğim zaman kendimi o kadar huzurlu hissederdim ki her zaman bunu düşünüyorum. Şimdi o imajinasyonu gözümün önüne getiriyorum, çocukluğuma gidiyorum, zeytin ağacının altında oturduğumu düşünüyorum ve huzur doluyorum.
Abi bu kadın niye gözü kapalı konuşuyor?
Yani sanki böyle bir asansöre biniyorsun da birkaç kat yukarı
<chuckles>
Bu sefer Murat bıkmış.
çıkıyormuşsun gibi böyle farklı bir moda geçiyorum. Ama dediğim gibi yani bu kolay bir şey değil. Böyle iki dakikada anlatabileceğim, çözümleyecek bir şey değil.
Yani biz bıkmışız bu sefer.
Ama bence de denemelisin.
Ben de bakarım abi.
Baksana şu adama.
Murat, biraz sohbet ettik, birbirimizi tanımaya çalıştık ama
<chuckles>
Bu da beğenmemiş Gülsüm'ü.
e, ortak bir bakış açımızın olduğunu düşünmüyorum.
Oley!
Yani çok farklı hayatlar yaşıyoruz bence.
<laughs> Ulan tüh be.
O yüzden birbirimizin vaktini çalmayalım diye düşünüyorum.
Tüh be.